Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, celal ve ikram sahibi olan yüce zatın devam ettiği için devam edecek ve hiç eksilmeyecek olan bir salatla Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun pak ve yüce âline salat eyle. Allah'ım, şeref ve ululuğun kutbu, nübüvvet ve risaletin güneşi, dalaletten hidayete sevk eden, cehaletten herkesi kurtaran Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat eyle. Ya Rabbi, gece ve gündüzlerin birbirini takip etmesiyle ardı ardına gelen ve hiçbir kesintiye uğramadan devam eden bir salatla Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun âline, üzerimizdeki büyük hakkını yerine getirecek ve sürekli kabul edilecek olan bir salatla salat eyle, selam eyle. Bu salat ve selamların yüzü suyu hürmetine ne olur kabul buyur dualarımızı. Allah'ım, bize günahlarla aramıza girecek bir haşyet nasip eyle. Bizi bütün ulvi alemlerin kendisine müteveccih bulunduğu, zati ve vasfi hususiyetleriyle her şeyin ötesinde, mukaddes, la mekani ve la zamani bir hakikat olan Haziratül Kuds'e yükseltecek, yükseltip tedbir ve temkinle girmemize vesile olacak bir kulluk ve dünya ahiret musibetlerini hafifletecek bir yakin lütfet. Allah'ım, bizi en hayırlı kullarınla beraber haşreyle. Hayat bahşettiğin müddetçe kulaklarımız, gözlerimiz ve kuvvetimiz yoluyla bize hayır ve güzellik ihsan et ne olur. Bu ihsanını da kalıcı ve devamlı eyle bizler için.
Bize zulmetmeyi meslek haline getirenlerden bizim intikamımızı sen al. Bize ısrarla düşmanlık yapanlara karşı bizim yardımcımız sen ol. Hatalarımızı, kusurlarımızı ve günahlarımızı yarla bizim. Allah'ım, belaları ve musibetleri bizden uzak eyle. Hastalarımıza şifa bahşeyle. Gönüllerimizi nurlandır. Bizim ihtiyaçlarımızı gider. Evladu iyalimize ve bizden sonra gelenlere merhamet buyur. Bu fani dünyanın kendi yüzüne bakan hiçbir şeyini en büyük kaygımız ve ilmimizin son gayesi kılma. Bizi dini ve dünyevi musibetlerden sıyanet buyur Rabbim. Günahlarımız sebebiyle merhametsiz insanları bize musallat eyleme. Merhametliler merhametlisi sensin Rabbim. Bizim de biricik Mevlamızsın. Ne olur Allah'ım, şefkat ve merhametinden bizleri mahrum eyleme. Allah'ım, senden kalplerimizi hidayete erdirecek, bizim dağınıklığımızı giderecek, bizleri yeniden birlik ve beraberliğe eriştirecek, hastalarımıza şifa vesilesi olacak, amel ve vakitlerimizi bereketli kılacak, bize her şeyin en doğrusunu gösterecek ve bizi hayırlı emellerimize ulaştıracak bir rahmet dileniyoruz senden. Ya Rabbi, sen her nesne ve her kimsenin kendisine muhtaç olduğu, fakat kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Samet'sin. Naziri ve veziri, dengi ve benzeri olmayan bir yekta vahid ve eşi benzeri olmayan fertsin sen. Samedaniyet, vahdaniyet ve ferdaniyetin, apaçık izzetin ve geniş rahmetin hakkı için senden kulaklarımıza nur, gözlerimize nur, kalplerimize nur, kabirlerimize nur, hislerimize nur, ruhlarımıza nur, önlerimize nur, artlarımıza nur, üstümüze nur, altımıza nur, sağlarımıza nur, sollarımıza nur verip bizleri tenvir buyurmanı diliyoruz.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Allah'ım, bizim ilmimizi, nurumuzu ve hilmimizi arttır ve bizi zahir batın nimetlerinle donat ne olur. Dinimiz için sen bize yetersin. Dünyamız için sen bize yetersin. Gam ve tasa veren şeylere karşı bol kereminle sen bize yetersin. Hadlerini aşıp hukukumuza tecavüz eden bayilere karşı halim ve kavi sen bize yetersin. Bizim hakkımızda kötülük düşünüp bize komplo kuranlara karşı cezası pek çetin olan sen bize yetersin. Ölüm anında rahmeti bol rahim sen bize yetersin. Kabirdeki sorgu sırasında kullarına karşı pek müşfik olan Rabbimiz sen bize yetersin. Öldükten sonra yeniden diriltilirken ve mahşerde ameller tartılırken lütufları çok olan, latif olan sen bize yetersin. Allah'ım, kıyamette, hesap gününde kerim olan sen bize yetersin. Amellerin tartıldığı mizanda latif olan sen bize yetersin. İnsanların cennetlikler ve cehennemlikler olarak ayrıldığı esnada her şeyi yerli yerinde vaz eden hakim olan sen bize yetersin. Sıratta her şeyi, herkesi, her daim görüp gözeten müheymin ve her şeye gücü yeten kadir olan sen bize yetersin Rabbim. La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Allah'ım, biz günah işleyip nefsimize zulmettik. Sen bizim büyük olan, küçük olan bütün hatalarımızı, günahlarımızı bağışla ne olur. Onları ancak sen bağışlayabilirsin. Bizleri ahlakın en güzeline ulaştır. Bizleri amelin en güzeline ulaştır. Bizleri sözlerin en güzeline ulaştır. Şüphemiz yok, onların en güzeline ulaştıracak senden başka hiç kimse yok. Onların çirkin olanlarını da ne olur bizlerden uzak tut. Tut ki senden başka onları bizden uzak tutacak bir kimse de yok.
Lebbeyk ya Rabbi fermanına uyduk. Divanına geldik. Büyük bir sürurla emrine ve davetine icabet ettik. Her zaman etmeye de amadeyiz. Her hayır ve güzellik senin elindendir Allah'ım. Senin mağfiretini istiyoruz ve bizim tevbelerimizi kabul buyurmanı rica ediyoruz senden. İnandık Allah'ım sana. Gönderdiğin bütün peygamberlere inandık Allah'ım. İndirdiğin bütün kitaplara inandık Allah'ım. Hepsini tasdik ettik, hepsini hak bildik. La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Ya Rabbi, içimizi haya hisleriyle donat bizim. O hayayı dışımıza da aksettir. Bizim kalplerimizi sürurla doldur, huzurla doldur. Allah'ım, hepimizi hayır ve hasenatı bol olan, cömert ve kendisini dünyanın faniyat-ı zailatından çekmiş olan kullarından eyle. Bizleri cimri, gayretten uzak, olduğu yerde çakılmış, söz getirip götüren, gurur ve kibire kapılmış ve fesat için uğraşan kimselerden eyleme ne olur. Ya Rabbi, lüzumsuz yere konuşup gevezelik yapmaktan sana sığınıyoruz. Kıtlıktan, haddini aşmaktan, geçim sıkıntısından sana sığınıyoruz. Kesin olmayan bilgiye ve zanna tabi olmaktan, sarhoşluk veren şeylerden sana sığınıyoruz. Felçten, hırstan, sara hastalığından, sihirden, büyüden, kabalıktan, sertlikten, faize bulaşmaktan, koyu ve karanlık fitnelere sürüklenmekten sana sığınıyoruz. Ve Ya Rabbi, sıkıntılı bir hayat sürmekten biz sana sığınıyoruz. La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Allah'ım, içinde bulunduğumuz şu günün, şu anın evvelini sulh-ü salah, ortasını felah, sonunu da her açıdan muvaffakiyetli kıl ve günümüzü saadet, şehadet, tevbe, mağfiret ve imanla sona erdir bizim.
Allah'ım, günümüzün evvelini rahmetinle şenlendir ne olur. Ortasını bizim için dünyaya rağbet ve hırstan uzak eyle ne olur. Sonunda da ikram ve mağfiretinle bizi ayrıca sevindir ne olur. Ya Rabbi, bize hayatın tasalardan en uzak olanını, en hoş olanını, bize ömrün en bahtiyarını, rızkın da en geniş ve faydalı olanını ihsan et. Ya Rabbi, affınla affet bizleri, fazlınla da günahlarımızı bağışla. Sübhansın Allah'ım. Sen bütün kemal sıfatlarına aitsin. Topyekün noksan sıfatlardan uzaksın. Sonsuz hamd ve sena olsun sana. Biz seni, senin büyüklüğüne layık bir şekilde asla sena edemeyiz. Sen kendini nasıl sena etmişsen, öylece azametli, öylece merhametlisin Allah'ım. Ya Rabbi, senin şanın ne uludur. Senin metü senan çok yücedir. Orduların asla hezimet yaşamaz senin. Sana verilen söze muhalif davranılmaz. Senden başka bir ilah da katiyen bulunmaz Allah'ım. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Sen sübhansın Allah'ım. Mükemmel olan bütün evsafla muttasıfsın. Bütün eksikliklerden berisin. Biz sana bir hakkın ibadet edemedik ey mabudumuz. Sen sübhansın. Her türlü noksanlıktan münezzehsin. Biz seni hakkıyla bilemedik. Sen sübhansın. Bütün eksikliklerden müberrasın. Ya Rabbi, bizler sana hakkıyla şükredemedik. Allah'ım, bize bahşettiğin nimetlerine karşı içimizi sonsuz şükür hisleriyle doldur bizim. Şüphe yok ki senin kudretinin vasıfları yarattıklarının evsafından çoktur, çok yücedir. Sen mahlukatını yaratırken ona şahit olan bir zıttın olmadığı gibi, ruhları yaratırken sana mani olacak bir mislin ve benzerinde yok.
Allah'ım, ağlamayan gözden sana sığınıyoruz. Allah'ım, ürpermeyen gönülden sana sığınıyoruz. Allah'ım, huşu duymayan kalpten sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, fayda vermeyen ilimden sana sığınıyoruz. Ya İlahi, doyma bilmeyen nefisten sana sığınıyoruz. Allah'ım, kabul edilmeyen duadan sana sığınıyoruz. Yardıma muhtaç hallere düşmekten sana sığınıyoruz Rabbim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Allah'ım, Kur'an'ın sırlarını bizim idraklerimize de aç. Bizi nur libasıyla donat. Letaif deryasına daldır bizleri ne olur. Gökçek yüzlülere bahşettiğin marifet lütuflarını bizim başımızdan aşağıya da sağanak sağanak yağdır ne olur. Ey bütün nurların kaynağı Nurul Envar! Ey Latif-ü Settar! Senden enbiyanın kandili, evliyanın nurlu alemi, asfiyanın kameri, insü cin alemlerinin güneşi, doğu ve batı ufuklarının ışığı olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat etmeni ve o salat hürmetine vücudumuzu irfan semalarına yükseltmeni, şuhudumuzu da ihsan makamında sabit eylemeni diliyoruz. Ya Rabbi, bizim dualarımızı kabul buyur ne olur.